Hepinize merhabalar, ben Savaş. Bugün sizlerle birlikte HEARST of İRON dört The Great War Redux modunun ikinci bölümündeyiz. Şimdi buradan bu fokuslardan gidiyorduk. O sırada Balkan Harbi başladı. Şuraya git, şuraya, şuraya. Bana savaş açarsın ha. Buradan böyle git. Hadi ders tıkı tık tık tık. Hadi aslanım de. Şunu düşüreyim de en azından tüfeğini alırım. Bir dakika. Şunu unuttum. Şu ikisini unuttum. Abi gitti, gitti. İsyan edersin ha. İki dakikada pes ettiririm seni. Bu değil, askeri alım <laughs> arttırmak lazım, yoksa sıkıntı. Defans kassa daha güzel olur. Atak kastı. Neyse. O değil de darbemizi de gerçekleştirdik. Bak buradan buraya geçeceğiz. O değil de bu yoldan gitmenin tek sıkıntısı ordu debuff'ını hızlıca gidem düzeltemiyor olmamız, yani hızlıca düzeltemiyor olmamız. Defans, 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 defans. yetmiş gün kaldı. Sabredin aslanlarım. O değil de şunu alak ya.
Araştırma speedimize darbe vuruyor. Ben şuraya gel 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 gel. Şura kaybedemeyiz. Bu değil de Ahmet Cemal Paşa da iyi kalsa ha. Aha, Army modernizasyon başlayacak yetmiş gün sonra. yetmiş güne kadar bekleyeceğiz mecburen. Çok acil, çok acil Army. Hadi, hadi iki gün kaldı, lütfen gel. Ordumuzun debuff'ını silmemiz lazım. Resmen otuz Army Experience ne ya? Çok ağrıma gitti ama neyse. Dur bir dakika. Biz buradan devam. Şuraya şuraya. Acilen. Takviye. Defans mı breakthrough ver. Hadi. Lan. beş Army Experience lütfen gel. Lütfen. Beyler, bayanlar lütfen. O iki defansa ihtiyacım var. Aha. Oh, son anda. Army modernizasyona sürekli tıklamam gerekiyor. Geldi an tıklama. İttihat-ı Terakki. Üç paşalar iktidarına gidek bam. Buraya buraya gel buraya. Acil. Army modernizasyon gelmesi lazım. İyi defans gelmiş, defans. Lan şuraya git, şuraya şuraya. Şuraya. Lütfen army modernizasyon gelsin.
Yemen isyanı ile uğraşıyordum. O değil ha. Şunu almam çok güzel oldu. Yavaş yavaş gidecek şunun da buff'ı. Bir de ordumuzu da modernize etmeye başladık. Türk ordusunun gücü yavaş yavaş eski haline getirmeye çalışıyoruz Türk ordusunu. Şimdi atak şansı için bekliyoruz. Biraz daha güç kuvvet toplansın. Yıl daha bin dokuz yüz on dört. bin dokuz yüz on beş yılı. Buradan sivil fabrikalara da gidelim, askeriye de gidelim. Benim için önemli olan şey askeri. Durun. Günlük bir nokta sekiz sekiz kaybetmişiz. Nereden şey var? Dur bir dakika. Attrition çekmiyoruz ki. Yoksa military police buna çevir. Bunun içindeki top var mı? Kaldır. Odisini alacağız. Buradan buraya gideceğiz. Dur dur dur. Bas. Zaten bir toprak ilerlediler. Bir tane daha izin veremem. Defans kasmış Mustafa Kemal Paşa. Buradan buraya gidiş. Buradan politik güç alış.
yetmiş beş daha vereyim. Halkımız eğitimli olacak. Eğitimli. O değil de karşıma bu çıktı şimdi. Dur bir dakika. Save'imizi alak. Ne olur ne olmaz. Yalnız bir şeye tıkla. İki tane gemi yapacakmış galiba. Aldım gitti. Değil de Fox devam ettiremedim ya. Ben bu değil Harbiye Officer'ı debuff'ımız gelseydi ya. Eksi yirmi sekiz atak ne? Atak. Kardeşim. Lütfen lütfen lütfen. Kaybetmeye karkat. Soft atak verek. Ana buradaymış le. Çok kötü vuruyorlar. Çok kötü vuruyorlar. O değil normalde. Dünyadaki yalnızlığımızı biterek bam. Şuradan. İlk başta Almanya'na gidelim. Buradan buraya buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bir tane. <laughs> Çok kötü vuruyor. Almayın buraya. Almayın, almayın, almayın. yirmi dörde düşürdük.
Lan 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 gitti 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 gitti. Ah. Gidiyor. Gitmeyin. Askerler. Yahu kardeşim. Resmen tek tek toprak parçası kaybediyoruz ya yavaş yavaş. Şimdi de şuraya kaybedeceğiz ya. Neyse. Ordu. İzmit'te bir militer fabrikası gitti. Tüfek versin Almanlar. Tüfek tüfek tüfek. Bana tüfek lazım. Almanlar konvoy aldı bizden. Sağ ol Almanya. Oli ile Türk ordusunu yirmi ikiye kadar düşürdüm ya. Şimdi yeni nesil bomba. Devam. Bilim irfanda ilerlememiz lazım. Ülkeye çağ atlattıracağız. Dur dur dur. Allah. Orayı hiçbir şekilde kaybedemeyiz. Orayı diyorum. Hiçbir şekilde kaybedemeyiz. Bundan önceki yerler kabul edilebilir fakat burası asla. Defans mı? Şimdilik defans ver. kırk beş gün sonra iyi. Okur yazar oranımız yükselsin.
Çok acil destek lazım bana. Yeni tüfek araştırılması başlasın. O değil de karşı taraf iki yüz K'ya yakın kaybetti. Ben daha atak şansı bile elde edemedim. dört askeri versin. O değil de Balkan harbi çok çekişmeli gidiyor ya. Saldırı yapsam planik kas. Şimdi buradan devam. Saldırı yapak bak. Lütfen defans ver orduya, atak ver. Breakthrough da verecek şimdi. İttiremiyormuşuz. Biz bunu anladık. Ha iyi, tamam tamam tamam, şunlar girmemiş daha şeye. Lan gidiyor Balkan toprakları elden. Elden gidiyor Balkan toprakları. En azından kolay kolay vermedik.
Ee, buna tıklayak lan. Hadiyle sıkıntı ya şuradaki. Kim demiştin? Buradaki buraya gitsin. Hayır. Hadiyle bu bölümü sona getireyim ilk başta ben. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.